Ben
Büyükler verin zaten büyükler. Hazır bu tam şeyin altından çıkıyor. Evet, o daha büyük. Yok, bu daha, bu da büyük. İleridekilere mi?
Ya Hüseyin abi bize yeter mi ki bu? Ya tekrardan kucaklayıp şey yapmayayım, bayağı ağır.
Bu sene e, kendim için bir şeyler yapmak istedim ve kabak diktim ben bu sene. E, kabaklarımız da gördüğünüz şekilde e, biraz fazla büyük oldu. Yeterince büyük oldu mu bilmiyorum ama güzel oldu. E, bunları ben e, anneannemin sandığından buldum. E, farklı farklıydı. Küçüklü vardı, büyüklü vardı. Karışık ekmek istedim. E, ve e, Mart ayı gibi bunları ben normalde çekirdeklerini toprağa diktim. Daha sonra gübrelemesini yaptım. Gübrelemeyi de hiçbir şekilde e, fabrika gübresi kullanmadan direkt hayvansal gübre kullandım. Bu sayede daha e, içinde katkı madde bulunmadan e, doğal bir ürün elde etmek istedim. Bu yüzden de şu anda elimde güzel kabaklarım oldu. Yani kırk üstü gelir diye düşünüyorum. Daha tartmadım çünkü e, kaldıramayacağım şekilde bayağı bir ağırlar. O yüzden de kırkın üstünde varlar. Annem ve e, anneannem vefat ettiğinde anneannem e, anneme vermiş. E, o da bana vermişti. Bunları bir ekelim bakalım ne olacak falan diye. Biz de dikimini yaptık. Önce ekim yaptık, daha sonra da kendileri büyümüş oldu.
Sizce bu kadar büyümesinin sebebi ne yani anormal bir şekilde?
Anormal bir şekilde büyümesi şu anda biz bu Çameli ve Kızılyaka arasında bulunan e, torf toprağı, yani göldeki torf toprağı sayesinde burası e, pek çok balçıklı, ayrıyeten işte sazlık alanlar olduğu için doğal bir gübre. Ayrıyeten bir de ben hayvansal gübre verdim. Yani ekimden sonra özellikle ve tabii ki sulama çok önemli. Zamanımızda maalesef ki hem genetik yapısıyla oynanıyor. Ee, içeriğinde farklı farklı şeyler işte e, araştırma yapılırken falan ıslah edilme söz konusu olduğu için de e, değişik aroma tatlar aranmaya çalışıyor ama maalesef o zamanki aroma ve tatlara ulaşılamıyor.
E, bu da tabii ki çok büyük bir sıkıntı. E, ama tabii ki o dönemlerde tamamen doğal, hiçbir katkı maddesi olmadan yetiştiği için de ve toprak da tabii ki çok önemli. E, o yüzden de rahat bir şekilde tadı ve aroması, kokusu, her şey çok yerinde oluyor. Seneye dikeceğim. E, buraya değil, farklı bir yere dikeceğim. Daha büyük bir geniş alanı dikeceğim. Bu, ben bunu bir denemek için dikmiştim. Ve bu kadar ürün elde edeceğimi hiç düşünmemiştim. Daha fazla olabileceğini düşünmemiştim. Bu sene anneannemden e, gelmiş olan bu tohumları e, çoğaltmak için ektim. Seneye daha büyük, e, daha e, fazla verim alabilmek için de e, farklı bir alana, daha büyük bir alana ekim yapacağım. Tohumu da çoğaltmış olacağım bu sayede.